Hiper Zeka YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Yusuf Karakoyun. Şimdi daha önce başladığımız Max Fasiküller birinci kitabımızın devamını yapacağız. Önceki derslerimizde iki tane bölümü çözmüştük, anlatmıştık. Şimdi ise temel geometrik çizimlere değineceğiz. Hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Hadi gelin bakalım bizi neler bekliyor. Evet, temel geometrik çizimler. Önce anla kısmıyla olaya başlayalım. Hemen kalemimi ayarlıyorum ve çekime başlayalım. Evet, temel geometrik cisimler neymiş? Dikme. Neymiş dikmeyi bir okuyalım. Bir doğruya belirli bir noktadan dik bir şekilde çizilen doğru, doğru parçası ve ışına dikme adı verilir. Yani altı bir doğrumuz olsun, yukarıda bir noktamız olsun. Biz buradan aşağı 90 derecelik açı iniyorsak burası bizim dikmemizdir. Direkt buna dikme yazabiliriz. Evet, dikmenin sembolü bakınız ters T harfidir. Yani diyelim ki siz herhangi bir doğrunun değerine dik olduğunu göstermek istiyorsanız araya bu sembolü eklemeniz gerekiyor. Evet, dikmeyi ölçmek için biz gönye kullanıyoruz. Gönyeyi daha önce anlatmıştık. Nasıl gönye? Bak, üçgene benziyor bakınız. Buradaki dikliği biz gönye ile verebiliyoruz. Olayımız bundan ibaret. Devam edelim. Şimdi uygula 14'teyiz. Aşağıda kareli zeminde verilen doğrulara belirtilen noktalardan dikme çiziniz. Hemen bir tane, iki tane yapsak yeter sanırım. A'dan dik çizeceksek aşağı dimdik çizeceğiz ve olayı bu şekilde bitireceğiz. Yine B'yi ve C'yi sizin için bırakayım ben. Buradaki D'ye bakayım. D noktasından doğruya dik çizeceksem eğer bakınız şöyle köşe köşe gideceğim. Tam da buradan bakınız böyle devam edip gideceğiz. Burası bizim dikmemiz olacaktır. Devam edelim. Şimdi uygula 15. Aşağıda verilen kareli zeminde hangi iki nokta birleştirilirse D noktasının dik bir doğru parçası elde edilir. Yani D'ye tam dik olarak gelmesi gerekiyor. Bakınız mesela A ile B gidersem şu açının dik olduğunu söyleyemem. D'den devam edersem yani nasıl gidebilirim? Şöyle gidebilirim. Bu da C'ye denk gelmiyor. Bu da olmadı. Fakat şöyle F'den köşe köşe devam edersem, bakınız yine köşeden gidersem, evet bakınız şurada bir 90'lık bir açı ortaya çıkıyor. Ya biz buna EF'dir ya da EF doğru parçasıdır dememiz daha isabetli olacaktır. Devam edelim. Sayfa 23'teyiz. Düzlem. Nedir düzlem? Ne anlama gelir? Bir defa adı üzerinde düz bir zemin. Yani düz bir tahta yüzeyi olabilir. Düz bir defter yüzeyi olabilir. Bir masa yüzeyi, bir duvar yüzeyi, hepsi düzlem belirtir unutmayın arkadaşlar. Burası önemli bir bilgi. Düzlemler sağ üst köşeye belirtilen harflerle gösterilir. Genelde büyük harfle gösterilir. Mesela burası E düzlemidir. E düzlemi bakınız bizlere 4 tane şekil vermiş. Bunlar düzlem üzerindedir. E ise bizim düzlemimizin kendisidir.
Bir diğer kavramımız paralel doğrular. Nedir paralel doğrular? İki doğrunun bütün noktaları birbirine eşit mesafedeyse bunlar paraleldir. Yani iki doğru birbirini hiçbir zaman kesmeyecek. Yani mesela ben buna D ve M doğrusu dersem bunların kesişimi mümkün değil. Sonsuza kadar aynı doğrultuda devam edip giderler ve ben buna DM birbirine paraleldir diyebilirim. Unutmayalım, paralellik sembolü şöyle iki tane slash işareti yan yana gelmesidir. Birçok soruda bunu açıklamaz, sadece sembolü bırakır. Biz onun ne olduğunu biliriz arkadaşlar. Devam edelim. Örneğe bakalım. Demiş ki K ve L doğruları üzerinde verilen AB eşit CD eşit EF eşit GH olarak bize bunu vermiş. Şöyle yapalım. Hepsi birbirine eşitse o zaman ben direkt buna K ve L birbirine paraleldir diyebilirim. Geçiyorum. Şimdi uygula 16'dayım. Aşağıda kareli zeminde verilen doğru parçalarından birbirine paralel olanları yazınız demiş. Bakalım hangileri paralel olabilir? Doğrultusu aynı olacak. Bir defa burada FE'ye paralel herhangi bir doğru yok. Bunu geçelim. Doğru parçası yok daha doğrusu. AB olabilir mi? AB hayır olamaz. Bu da yine olmuyor. Şöyle yapalım. Biz paralel olanları minik üçgenler çizerek yapmaya çalışalım. Daha makul olacaktır. Mesela buradaki DC ile LK birbirine paralel olabilir mi? Burada bir şüphemiz var ama yine tam olarak emin değiliz. Tam emin olmak için şöyle çizelim üçgenlerimizi. Bakınız 2'ye 4. Burada 1'e 4. Burada bir paralellik söz konusu değil. Silelim. Muhtemelen baştaki bir yeri kaçırdık. Ne olabilir, ne olabilir? Paralel olanları yazınız demiş. AB ile alttaki EF olabilir mi? Bir daha bakalım. Şurası 3 birim, burası 3 birim, 3'e 3. Benzer şekilde burası 3, bakın bu da 3. Demek ki paralelliğimiz AB ile EF arasındaymış. Diyeceğiz ki AB doğru parçası paraleldir EF doğru parçasına. Bu şekilde kalır. Devam ediyoruz. Hiperbilgiye bakalım. Diyor ki düzlemde iki noktadan yalnızca bir doğru geçer. Evet, hakikaten bakınız. Düzlemde iki tane nokta var. Birisi A, birisi B. Tek bir doğru buradan geçiyor. İkinci bir doğru buradan geçemez. Geçerse zaten direkt ilk doğrunun aynısı olur. Yani tek bir tane olur. İkincisi olma ihtimali yok. Bir diğer kavramımız çember yardımıyla eş doğru parçası çizme. Şimdi şekle bakalım. Biz eğer ki bir pergelin açıklığını değiştirmeden birbirinin merkezinden geçecek çemberler çizersek, bakınız 1, 2, 3, 4, 5 tane çember var burada. 5 çemberi çizdik diyelim. Bu sefer şöyle yapalım. B merkez, C merkez, D merkez, E ve F merkezler. Bu durumda A, B yarıçaptır. B, C, C, D, D, E, E, F ve F, G yarıçaptır. Hepsi birer yarıçap olduğu için birbirine eşittir diyebiliriz. Yani bunların tamamı birbirine eşit. Bununla alakalı birçok soru çeşidi göreceğiz. Lütfen bu aklımızda kalsın, unutmayalım.
Evet, hiperbilgide diyoruz ki iki tane doğru parçasının eşit olduğunu anlamak için bunları minik üçgenlere benzetebiliriz. Minik üçgenlere benzetip yine kenarlarından gidip sonuca ulaşabiliyoruz. Bakın ne gibi? Örneğe dikkatle bakınız. Buradaki AB 2'ye 3. Bakın buradaki CD de 2'ye 3. Yani birbirine eş olmasa da uzunluğu birbirine eşit. Onu da şöyle diyeceğiz. AB'nin uzunluğu eşittir. Aynı şekilde CD doğru parçasının uzunluğuna bunu gösterebiliyoruz. Şimdi uygula 17'deyiz. Aşağıda kareli zeminde verilen doğru parçalarının uzunlukları birbirine eşit olanları yazınız. Bir defa CD eşit herhangi bir şey yok. Çünkü düz bir şeklimiz yok bizim burada. Ne olabilir? Yani EF ile GH olabilir mi? Bir şüphemiz var ama şöyle ispatlayalım şüphemizi. Burası 2, burası 4 birim. Bakınız 2'ye 4 birim. Yani üçgenlerimiz 2, 4, 2, 4 olduğu için biz EF ile, yani diyeceğiz ki EF doğru parçasının uzunluğu eşittir GH doğru parçasının uzunluğuna. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Evet, devam edelim. Hemen mantığını algıla kısmına geldik. Sayfa kaçtayız? Sayfa 25'teyiz. Diyor ki yanda verilen doğru parçalarından birbirine eş olanlar ikişerli olarak eşleştiriliyor. Tamam. Buna göre eşleşme sonucu açıkta kalan doğru parçası hangisidir diye soruyor. Şöyle yapalım. Birbirine eşitleri bulacağız. Eleyeceğiz. En son bir tanesinin kalmasını istiyor bizden. Kısalardan gitmeye çalışalım. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bakınız 2'ye 3. Bakınız 2'ye 3. Yani LK ile CD birbirine eşit oldu. Uzundan devam edelim. Burası 3 birim, 3 birim. Burası 3 birim, 3 birim. O zaman EF ile AB de eşittir. Yani geriye eşit olmayan dışarıda kalan MN doğru parçasıdır. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet. Doğru yorumla kısmındayız. Yanda birim kareli zeminde çizilen 4 adet doğru parçası verilmiştir. Tamam. Buna göre bu doğru parçalarından hangisi uzunluğu diğerlerinden farklıdır? Uzunluğu farklı olanı arıyoruz. Hemen üçgenler yapalım. 2'ye 3. Üçgen yapalım. Bakınız 2'ye 3. 2'ye 3. Üçgen yapalım. 3'e 3. Yani hepsi aynı iken EF diğerlerinden farklı oldu. O zaman sorumuzun cevabı arkadaşlar nedir? EF olacak. Devam ediyoruz. Soru kaçtayız? Sayfa 26'dayız. Bakalım. Aşağıda birim kareli zeminde uzunluğu birbirine eşit olan doğru parçanın belirleyiniz. Bu eşitliği sembol kullanarak yazınız. Bir defa OB'ye eşit olan herhangi bir yer olamaz. Çünkü çok net bir uzunluk 3 birim. 3 birim elimizde yok. Bir defa OD de olamaz. Bunu da eledik. Şöyle bakalım. OC çapraz geliyor ama bu kısa kalmış diğerlerine göre. Bu da elendi. Şöyle ki şüphe ettiğim iki durum var. Acaba OE ile OG olabilir mi? Üçgenlerine bakalım. Burası 4 birim, burası 3 birim. Burası 3 birim, burası bakınız 4 birim. Evet, bunlar direkt yakaladık. Yani OG ile OG doğru parçası ile OE doğru parçası birbirine eşittir. Sembol eşitliği gösterin dediği için şöyle yapalım. OG'nin uzunluğu eşittir OE'nin uzunluğuna. Hatırlayın demiştik ki uzunluk gösterirken doğru parçalarında iki tane duvarla etrafını kapatmak zorundayız. Evet, 19'a gidelim. Şimdi uygula 19. Aşağıda kareli zeminde AB doğru parçası ve bazı noktalar verilmiştir. C noktası üstteki noktalardan hangileriyle birleştirilirse AB eşit uzunlukta doğru parçaları elde edilebilir. Önce AB'ye bakalım. AB 3 birime 2 birim, yani 3'e 2'lik bir üçgen kurmak istiyorum. Şöyle ki buna bir neye gidersek eğer 3 birim istiyorsa bizden 3 birim S'ye gitmemiz lazım. O zaman ben birini NS olarak hesaba katabilirim. Sol tarafa gelin, bir de bu tarafı denemek istiyorum. Yine N'ye gidersem bu sefer farklı bir renk kullanayım. Bu tarafa doğru geldiğimde bakınız bir üçgen de buradan ortaya çıktı. O da yine N ve K olabilir. İki durum söz konusu, ikisi de doğru cevaptır deyip devam ediyoruz. 20'deyiz. Diyor ki 20'de aşağıdaki kareli zeminde verilen doğru parçalarından hangileri hem paralel hem de eşit uzunluktadır? Yani hem paralel hem eşit olacak. Bir defa EF diğerlerinden kısa gibi görünüyor. Zaten buna paralel değil dikkatli bakarsanız. O zaman şöyle yapalım. Buradaki üçgeni kuralım. 2'ye 4. Üçgeni kuralım. Bakınız 2'ye 4. Bu durumda biz ne diyeceğiz? DC doğru parçası ile HG doğru parçası aradığımız cevaptır. Tamamsanız şimdi kavramlar testine geçelim. Evet, şimdi konumuzu anlattık. Önce olayı anladık. Sonra kavramlar testini çözeceğiz. Bir sonraki aşamada da öğrenme uygula testine geçeceğiz. Hazırsanız kavram testi devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir doğru modelidir? Yani her iki uçtan açık olmasını istiyoruz. Cevabımız C olacaktır deyip devam ediyoruz. Soru 2'deyiz arkadaşlar. Buna göre AB doğru parçasına eş doğru parçalarının uzunluğu kaç birimdir? Zaten AB doğru parçası kaç birimse eşi de o kadar olacaktır. Cevabımızın A olması gerekiyor. Evet, kolay bir kavram sorusuydu. Soru 3'teyiz. Yukarıda A noktasından D noktasına çizilen dikmenin uzantısı 1, 2, 3, 4 numara noktaların hangisinden geçer? Yukarıdan aşağı dik geldiğimiz zaman bakınız dikme 2'den geçiyor. Yani 2 diyeceğiz. Cevabımız o yüzden 5. Soru 4'teyiz. Yukarıdaki şekle göre hangi doğru parçaları birbirine eştir? Yani uzunluk olarak eş olmasını istiyoruz. Bakalım AB ile CD, AB 3 birim, CD 2 birim olmaz. BC'ye bakalım. BC 5 birim, CD 2 birim olmaz. CD'ye bakalım. CD 2 birim, DE 5 birim bakınız olmaz. BC 5 birim, DE 5 birim. Evet, doğru cevabımız D seçeneği oldu. Devam ediyoruz. Neredeyiz? Soru 5'teyiz. Hadi bakalım.
Yukarıda kareli düzlemde A noktasından D ve M doğrularına çizilecek dikmelerin uzunlukları toplamı kaç birimdir? Yani bir dikme çektik şöyle. Yine benzer bir dikme çektik şöyle. Uzunluk hesabı yapalım. 3 birim burada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim burada var. 3, 5 daha cevabımız 8 birim olacak. Yani C şıkkıdır diyoruz. Soru 6'dayız. Yukarıda verilen kareli düzlemde AB doğru parçasına eş bir doğru parça çizmek için C noktası hangi nokta ile birleştirilmelidir? Yani şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4. Biz uzunluğu 4 birim olan bir doğru parçası arıyoruz. O zaman uzunluk 4 birim olacaksa çaprazda direkt benim dik gelmem lazım. Direkt aşağı gelirsem 3'ten geçtiğim durum, yani C şıkkı bizim işimizi görür. Cevabımız C şıkkıdır. Soru 7'deyiz. Yukarıdaki kare düzlemde A noktasından D doğrusuna çizilebilecek dikmenin uzunluğu kaç santimetredir? Şöyle ki bakınız bize burada çaprazdan geldiği her bir köşe için 2 birim, 2 santim olduğunu söylemiş. Yani biz buna şöyle diyelim, her bir köşegen 2 santimmiş. Tamam. Çizelim. Dik çizmemiz gerekiyor. Şöyle geldik geldik, bakınız şurada durmamız gerekiyor. Hesabımızı daha farklı bir renk kalem alıyorum. Bakınız şuraya kadar 1, şurası 2, şuraya 3. Yani 3 tane köşeli birim, yani köşegen lazım bize. 3 çarpı 2'den biz bunun 6 santim olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız durumda D şıkkı olacak. Evet, birinci sayfayı temizledik. Şöyle bir sayfa yüzeysel tarayabilirsiniz. Umarım 7 sorunun tamamını doğru yapmışsınız. Herhangi bir eksimiz yediğimiz yok. Devam ediyoruz. Soru 8'deyiz. Yukarıda kare düzlemde verilen doğrulardan hangi ikisi birbirine paraleldir? Yani şöyle bakalım. Bir defa M'ye paralel yok. M direkt buradaki tüm işimizi bozuyor çapraz gittiği için. Şöyle yapalım bakınız. D doğrusu ile P doğrusu birbirine paralel çünkü sonsuza kadar eşit mesafede devam etmekte. O zaman D, P varsa bakınız A şıkkında var. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz ve devam ediyoruz. Soru kaçtayız? Soru 9'dayız. Yukarıdaki kareli düzlemde verilen doğrulardan hangileri birbirine diktir? Hemen uzantılarını alalım. Şöyle uzatalım. Zaten direkt çok net belli oldu. Uzantısını aldığımız zaman A ile C'nin birbirini dik olarak kestiğini söylemek mümkün. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Soru 10'dayız. Yukarıdaki kare düzlemde AB doğru parçasına paralel bir doğru parçası elde etmek için C noktası hangi nokta ile birleştirilmelidir? Yani paralel istiyoruz. Bakalım şöyle 1'e 4'lük bir üçgen yapmamız gerekiyormuş. O zaman biz ne yapalım? Bir birim yukarı çıkıp 4 birim sağ tarafa gelelim. 1 çıktık. 1, 2, 3, 4. Bakınız şunu çizdiğimiz zaman yani 3'ten geçtiğimiz durum aradığımız durumdur. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz.
Neredeyiz? Soru 11'deyiz. Yukarıda verilen doğrulara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sırasıyla bir kontrol yapalım. M doğrusu D'ye diktir diyor. Bakalım ve bakınız M ile D diktir. Burada hata yok. D doğrusu N doğrusuna bakın paralel demiş. Evet hakikaten de bu iki doğru birbirine bakınız paraleldir. Hata yok. N doğrusu M doğrusuna diktir demiş. Bakınız uzantısını alırsak dik olduğunu görmek mümkün. P doğrusu D doğrusuna paralel diyor. Bakın P zaten çapraz gittiği için burada hiç çapraz giden bir doğru yok ve cevabımız D şıkkıdır diyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Soru 12'ye geçiyoruz. Evet, testteki son sorumuz. Bakalım yukarıda kare düzlemde birbirine paralel olan doğru parçalarının uzunluklarının farkı kaç santimetredir? Paralelleri bulacağız. Uzunluklarının farkını alacağız. Ben paraleli buldum. Bakınız şu yeşille şuradaki turuncu birbirine paraleldir. Her biri 3'er santimmiş her bir birim. O zaman şöyle yapalım. Burası 6 santim. Burası 3, 6, 9, 12, 15. 15 santim. İkisinin farkını istediği için 15'ten 6'yı çıkaracağız. Cevap 9 santim olacaktır. Yani C seçeneğidir. Şöyle yapalım hemen testimizi yukarıdan aşağı bir kontrol daha yapalım. Direkt seri kontrol yapmak isteyenler olabilir. Evet, yavaş yavaş aşağı iniyorum. 7 soru burada vardı. 5 soru burada vardı. Toplamda 12 soruyu çözmüş olduk. Evet, şimdi temel geometrik çizimlerin öğrendiğini kanıtla testine başlayalım. Azıcık testimi büyütmek istiyorum. Başlıyorum. Soru 1. Yukarıda kare düzlemde verilen A, B, C, D doğruları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hatalıyı bulacağız. A, B'ye dik diyor. Bakınız uzattığımız zaman hakikaten A, B'ye diktir. Hata yok. B paraleldir D demiş. Bakınız evet hakikaten B ile D birbirine bakınız paralel. Hata yok. A diktir D demiş. Şurayı bir silelim. Temiz daha işimizi görür. A doğrusu ile bakınız D birbirine diktir. Hata yok. C doğrusu ile A doğrusu birbirine paralel demiş. Bakınız C ile A birbirine paralel değil çünkü kesişiyor. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz ve devam ediyoruz. Kaçtayız? Soru 2'deyiz. Hemen gençlik sorumuzu okuyoruz. Yukarıda kareli düzlemde verilen D doğrusu ile dik kesişecek AB doğrusunun B noktası 1, 2, 3, 4 nolu noktaları hangisi olabilir? Yani dik kesişmesini istiyoruz. Nereden geçecek bakalım. Eğer dik kesişecekse bunun şöyle devam etmesi gerekmektedir. Bu durumda kesişebileceği tek bir nokta var. O da nokta 3. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır deyip devam ediyoruz.
Soru 3'teyiz. Yukarıda kare düzlemde verilen doğru parçalarından hangilerinin uzunlukları birbirine eşittir? Minik üçgenler yapacağız. Burası 2'ye 2, burası 1'e 3, burası 1'e 3, burası 2'ye 3. 1'e 3 telaffuz ettiğim yerler yani 3 ve 4, cevabımız C şıkkı olacaktır. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Kaçtayız? Soru 4'teyiz. Okuyorum soruyu. Yukarıda kare düzlemde verilen A noktası K, L, M, N noktalarından hangisiyle birleştirilirse elde edilen doğru parçası D doğrusuna paralel olur. Bakalım D'ye paralel bakın nasıl gidiyor? D 1'e 1. Bir sağ bir yukarı, bir sağ bir yukarı, yani 1'e 1 devam ediyor. Biz de A'dan bir sağ bir yukarı yapalım. Bir sağ bir yukarı, bir sağ bir yukarı, bir sağ bir yukarı. Yani tam olarak bakınız M'den geçtiğimizi görebiliriz. Cevabımız M olacaktır. Yani arkadaşlar B seçeneği doğru bir seçenek diyoruz ve devam ediyoruz. Soru 5'teyiz. 5'i okuyalım. Yukarıda verilen D ve M doğruları birbirine paraleldir. Demiş ki A, B, C, D, E, F toplamı 18 santimdir. Buna göre CD kaç santimetredir diye soruyor. Güzel soru. Şöyle demiştik. İki doğru birbirine paralelse bunların arasındaki mesafeler sonsuza kadar birbirine eşittir. Yani bu durumda 3 doğru parçası birbirine eşittir ve toplamları 18 santimdir. 3 tanesi 18 ise bir tanesi 18 bölü 3'ten 6 santim olacaktır. Yani her birine 6 santim diyeceğiz. CD'de bunlardan bir tanesi olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Devam edelim. Soru 6'dayız. Yukarıda kare düzlemde verilen 1, 2, 3, 4 numaralı doğrulardan hangi ikisi birbirine diktir? Uzantıları almamız lazım. Uzantıları aldığımız zaman dikliği görmek mümkün. 3 herhangi bir yere dik bakınız olamıyor. Nereye giderse gitsin 3'ten cevabımız çıkmaz, yani gelmez. 1 ve 2 demişiz. 1 ve 2 olma ihtimali bakın var mı? Var. Çünkü şöyle çizdiğimiz zaman 1 ve 2'yi bakın aşağı geldiğimizde şurada bir diklik söz konusudur. Cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor. Bakın burada 4 biraz farklı geliyor. 4 1'e 3 gelmiş. Yani 1'e 3'ü görebilecek herhangi biri olmadığı için cevabımız A seçeneğidir diyoruz. İlk sayfayı şöyle bir check edelim. Hemen bir tarayabilirsiniz. 6 sorumuz vardı. Umarım 6'sının tamamını doğru yapmışsınızdır. Herhangi bir eksik yediğiniz yoktur deyip soru 7'ye geçiyoruz. Yukarıda verilen kareli zeminde merkezi A noktası ve yarıçapı 3 birim olan bir çember çiziliyor. Tamam. Buna göre 1, 2, 3, 4 nolu noktalardan kaç tanesi çemberin iç bölgesinde yer alır veya hangisi iç bölgesinde yer alır diye soruyor. 3 birim diyorsa şurası 3 birim, şurası 3 birim, şurası 3 birim, şurası 3 birim. Bunları birleştirelim. Bakınız şöyle, şöyle, Bu durumda şöyle ve şöyle. Dikkatli baktığınız zaman 1, 2, 4 şeklimizin dışında kaldı. Fakat 3 nolu noktamız çemberin içinde kaldığı için cevabımız C şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Soru 8'deyiz. Aşağıda kare düzlemde verilen nokta doğrulardan hangileri kesişmez? Bir defa ipucu verelim. Kesişmemesini istiyorsak bu doğruların paralel gitmesi lazım. Olayı şöyle göstereyim. İki tane doğru düzlemde şekildeki gibi ise birbirine paraleldir ve bunlar sonsuza kadar devam eder. Birbirine yaklaşmaları söz konusu olamaz. Yani bu durumda biz paralelliği arıyoruz. Bakınız burada A olamaz çünkü ileride bunlar kesişir. Bakın B olamaz, ileride bunlar yine kesişir. C olma ihtimalleri yok. Zaten hemen nereye kesiştiğini görmek mümkün. Bunlar olamaz. Fakat D'de baktığınız zaman birbirine paralel olduğu için D kesişmez. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, yan sayfaya geçelim. Soru 9'u okuyorum. Yukarıda kare zeminde doğru parçası şeklinde 4 adet tel verilmiştir. Tamam. Buna göre uzunluğu diğerlerinden farklı olan telin numarası aşağıdakilerden hangisidir? Ölçelim hemen, bakınız 2'ye 3, ölçelim 2'ye 3, ölçelim 2'ye 3, ölçelim 2'ye 4. Yani 3 nolu tel diğerlerinden farklı oldu. Cevabımız B şıkkı oldu. Devam edelim. Soru 10'dayız. Yukarıda kare düzlemde çizilmiş 6 kenarlı bir şekil verilmiştir. Buna göre bu şeklin kenarlarından kaç tanesi uzunluğu birbirine eşittir? Bakalım, burası 2 birim, 2 birim olarak almayacağız. Şöyle yapalım. Şurada 1'e 2'lik bir uzunluk var. Bakınız 1'e 2. Aynısı bir de burada var. Aynı sembolleri şöyle bir kırmızılı bir gösterelim. Sonra bakın bir tane daha 1'e 2 var. Bu da eşit. Burası 2'ye 2, bunu almayacağız. Bir tane daha 1'e 2 var. Yani şurayı bir daha alacağız. O zaman toplamda 1, 2, 3, 4 tane birbirine eşit olan doğru parçası bulunmaktadır. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, testteki son sorumuz yani soru 11'e geçelim. Yukarıda D ve M doğruları birbirine paralel değildir. Yani paralel olmadığından bahsediyor. Buna göre CD uzunluğu hangisi olamaz? Bir defa CD 8'den daha uzun olduğunu çok net anlayabiliyoruz şekilden baktığımız zaman. Yani burası 9, 10, 11 olabilir. Fakat 8 olamaz. Neden 8 olamaz? Çünkü 8 olursa eğer bunlar paralel olur ve hepsi birbirine eşit olur. Zaten paralel olmadığını söylediği için 8 dışında 8'den büyük her değer olabilir. Fakat 8 olamaz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Şöyle testi baştan bir check edelim. Hızlı bir şekilde sayfayı tarayabilirsiniz. Umarım soruların tamamını doğru yapmışsınız. Herhangi bir eksik yediğimiz yoktur diyoruz ve bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde açı ölçme konusunu işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.